Lingo Türkiye'de ikinci etapımızdayız. Bıraktığımız yerden başlıyoruz. Nihan ve Fatih, sizinle başlayacağız. Bu etapta size 3 tane 5 harfli lingo kelime soracağız ve her birinin değeri 750 lira. Sonra efendim puzzle kelimelerimiz gelecek. Onların da değeri 1250 liradan başlayacak. Güzel kasalar yapacağız ancak. Eğer siz 5 hakkınızda yakalayamazsanız veyahut Fatih başka bir harfle başlayan bir kelime söylersen <laughs> ben butonlar aktif dedikten sonra butonumuza basıp o soruyu cevaplayıp 750'yi kendi kasamıza koyabiliriz. Sizin için de tabii ki o fırsat gerçekleşecek efendim. İstiyorum ki şöyle güzel kasaları hepimizin doldurduğu şahane bir etap olsun. Çünkü bu etapın sonunda kasası en düşük olan masamızla vedalaşacağız. O yüzden elimizden geleni yapalım. Olur mu?
Olur. Anlaştık.
Merve, teşekkür ederim.
Evet, anlaştık.
Sorayım da efendim, ne olur ne olmaz. Merve'yi bazen çok heyecanlı görüyorum.
Yo, iyiyim iyiyim.
İyi miyiz şimdi?
Bitti, her şeyi kapattım, evet.
Her şeyi kapattım derken?
Kapatma, heyecan kız sayfasını kapattım yani, şu an iyiyim.
Anladım. Yankı, kolay gelsin sana.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
<laughs> O zaman efendim şimdi Nihan ve Fatih için ikinci etapımızın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Hadi buyursunlar. İlk harfimiz H.
Hilal. Hilal.
Deneyelim.
Hamal. Hamal.
Hemen gelsin efendim hamal. Çok güzel oldu. İki harf lazım bize.
Hatay. Hatay.
Hatay'ı deneyelim.
Halat. Halat.
Halatı deneyelim.
L kullanıldı. Acele etmeyelim.
Şimdi iyi düşünelim. Tek bir harf lazım.
Hayır.
Hasat. Hasat. Hasat.
Olabilir gibi görünüyor. Hasat olabilir mi? Neden olmasın? Güzel geldik. Fatih lütfen yarışmaya dön. Ya da bilmiyorum. Nihan aynı şekilde devam edeceksen Fatih hiç. O arada bir...
Benim için sorun yok. <laughs> Bilmesi yeterli.
Gayet güzel gidiyoruz. Vallahi türetmeye devam. Efendim Nihan ve Fatih için şimdi bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimemiz ekrana geliyor. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi T.
Tartı. Tartı.
Deneyelim. Türetelim.
Türev. Türev.
Türev. T-Ü-R-E-V. O da yardım etmedi.
Tilki. Tilki.
Güzel bir deneme.
Çok iyi.
Ama o da yardım etmedi.
O'lar kaldı. Tortu.
T O R T U.
Bu da güzel bir deneme. Bakalım yardım eder mi? Çok güzel oldu. U'nun yeri orası değil.
Tosun. T O S U N.
Tosun olabilir mi? Değilmiş. Butonlar aktif. Yankı.
Tohum. Tohum.
Güzel bir deneme olabilir mi tohum? Ne yazık ki değilmiş. Basalım butonumuza. 10 saniyemiz işlesin, ne olabilir?
Gelmiyor.
Gelmedi. Neymiş cevabımız?
Topuz mu?
Topuz.
Topaç top.
Hay Allah. Tosun da çok güzel denemeydi. Evet. Tohum da çok güzel denemeydi. Ama maalesef fırsat da gelmişti aslında.
Evet.
Evet. Çok da kolaymış o.
Bazen oluyor böyle. Hiç sorun yok. Aynı yerden devam ediyoruz. Şimdi efendim o zaman Nihan ve Fatih için bu etaptaki son beş harfli lingo kelimemiz ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi M.
Meral. M E R A L.
Meral. Var mı sözlüğümüzde? Maalesef yok. Butonlar aktif. Birer deneme yapalım.
Muğla. M U yumuşak G L A.
Muğla deneyelim. Ne yazık ki değilmiş. Basalım butonumuza Merve, Yankı. Bir deneme hakkımız var.
Masif M-A-S-İ-F.
Güzel bir deneme. Masif olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş. Neymiş efendim? Mecazmış. Bazı isimlerin tabii karşılığı sözlükte olmayabiliyor.
Tüh be.
Evet. Güncel Türk Dil Kurumu sözlüğünde olmayabiliyor ama neyse, sağlık olsun.
Güzeldi.
En azından kimseye de kaptırmadık.
Evet.
Şimdi sırada puzzle kelimemiz var. Puzzle kelimemizi bir cevaplayalım. Ondan sonra bir bakarız hesap kitap ne durumdayız. Efendim Nihan ve Fatih için ikinci etabın 10 harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. İpucu cümlemiz şöyleymiş, buyursunlar. Yarışta tavşanı yenen azimli hayvan demişiz. İlk harfimiz K.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa neden olmasın? Hızlıca bir kaplumbağa cevabıyla 3300 liraya geldik. Bence dışarıdan bir şeyler almamız gerekebilir. Üçüncü etap için ama bakalım bırakacaklar mı?
Evet.
Sırada Merve ve Yankı var. Merve.
Bakalım.
Hadi bırakmayalım. Bırakmayalım.
Bırakmayalım hadi bakalım. <laughs>
Hadi bırakmayalım efendim. O zaman şimdi Merve ve Yankı için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi K.
Kalem. Kalem.
Deneyelim.
Kürek K Ü R E K.
Gelsin bakalım yardım edecek mi? Bir hayli etti.
Kümes K Ü M E S.
Olabilir mi? Neden olmasın? Gayet güzel gidiyoruz. <laughs> Merve çok konsantre
Hala konsantre.
veya değil.
Ben far gördüm şu an. Seyirciyim yani. Ay.
Merve istiyorsan şuraya bir sandalye yanıma alabilirim.
Yok yok, tamam. İyi.
Efendim çok güzel, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Harikayız. O zaman efendim şimdi Merve ve Yankı için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. İlk harfimiz G.
Buyur.
Galip G-A-L-İ-P.
Ne güzel deneyelim. P var ama nerede?
Görüş G Ö R Ü Ş.
Güzel yaptı Yankı. Görüş dedi bakalım bize yardım edecek. Harfler var.
Gupür G-U-R-Ü-P.
Bir daha kodlayalım.
Güpür.
G, U, P, Ü, R.
P-Ü-R. Tamam, evet.
Gupür.
Gupür, evet.
Gupür müdür o? Şimdi butonlar aktif. Nihan Fatih.
Değil mi ana?
Güpür. G Ü P Ü R.
Bence de öyle. Güpür olabilir mi?
Biliyor muydun doğru?
Neden olmasın? Doğru kelimeyi yakaladık ama yazılışında bir ufak.
Teşekkür ederiz tüyo için bu arada. <laughs>
<laughs> Bayağı gönderdiniz yani cevabı. Olsun. Merve.
Tamam, evet.
Gerçekten iyiyiz. Vallahi bir sorun yok.
İyiyim tabii ki.
Efendim şimdi Merve ve Yankı için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi V.
Vakit V A K I T.
Deneyelim.
Vasat V-A-S-A-T.
Vasat. Gelsin bakalım.
Vapur V-A-P-U-R.
Bence iyi bir deneme. Vapur olabilir mi? R var orada değil.
Varoş V A R O Ş.
Varoş deneyelim.
Varış V-A-R-I-Ş.
Varış olabilir mi efendim? Neden olmasın?
Çok güzel oynadınız bu kelimeyi. Yani gerçekten adım adım çok güzel gittik. Varışla beraber kasaya bir 750 lira daha ekledik. Şimdi sırada puzzle kelimemiz var. Bunu da güzel bir yerde yakalarsak avantajlı bir noktada olacağız. Merve ve Yankı için efendim şimdi ikinci etabın 10 harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. İpucu cümlemiz şöyleymiş, buyursunlar. Yüreğiniz burkulduğunda kendinize en yakın hissettiğiniz doktor demişiz. İlk harfimiz K.
Kardiyolog.
Kardiyolog olabilir mi? Neden olmasın? Güzel de hazırlamışlar.
Evet.
Biraz böyle edebi ve romantik bir yerden de gelmiş editörlerimiz bu sefer. 3960 liraya geldik. Hiç fena değil. Yine de elimiz butonda gözümüz yolda olsun. Çünkü sırada Fatma Nur ve Betül var. Arkadaşlar, güzel cevaplar bekliyorum sizden.
İnşallah.
İnşallah efendim. O zaman şimdi Fatma Nur ve Betül için ikinci etapımızın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar. İlk harfimiz D.
Demir. Demir.
Deneyelim.
Desen. D E D E S E N.
Desen. D-E-S-E-N ama maalesef yardım etmedi.
Detay. Detay.
Deneyelim. Y ve M var ama nerelerde?
Doyum. D O Y U M.
Bence güzel bir cevap olabilir mi doyum? Son hakkımız.
Duyum.
Duyum. D U Y U M.
Kodlayalım. Söz birliğiyle beraber geldi duyum. Neden olmasın?